Sol aydınının, gerçi siz orada tırnak içinde esaslı komünist olmadığını söylüyorsunuz sol aydınlar içerisinde. Buna örnek olarak da Sadun Aren'i veriyorsunuz.
Ay tabii bana sorarsanız hiçbiri değildi.
Evet.
Hiçbiri değildi. Yani hiçbiri değildi. Çünkü Sadun Hoca benim hocam da çok sevdiğim, çok iyi niyetli, çok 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 muhteşem bir adamdır. Ama hayır, komünist değildi.
Evet.
Hele Rusça'yı okuduktan sonra anladım ki bizde komünist öyle çıkmamıştı zaten ya. O başka bir şeymiş.
Nasıl çıkmamış yani?
Vallahi efendim yani Sovyetlerin anlamında devrimci o kadar bir Rus hareketi ki bütün arka planıyla.
Hı hı. Hı hı.
Onun karşılığı olamazmış bizde zaten ve olmadı.
Hı hı.
Yani şunu düşünebiliyor musunuz? Hep şey merak ederdim ya, %2 Rusya'nın o zaman okuma yazma oranı ki şu artı değeri filan nasıl anlattılar millete diye. Hayır, hiç öyle bir şey yapmamışlar ki. Tarikatlarla meseleyi götürmüşler ve bir nokta var, Lenin'in birden Mehdi gibi olması.
Hı.
Sahici olay bu.
Tarikatlarla götürmüşler derken?
Bayağı tarikatlarla. İnanılmaz tarikat var Rusya'da. Çok Ortodoks tarikatları tabii ama neler ve neler ve neler ve neler.
Hı hı hı. Ortodoks tarikat, tamam.
Bunların bir toplanması var. Yani o yüzden Rusya hakikaten çok zor anlaşılır bir ülke. Ama sonra bir bakıyorsunuz en büyük şairleri, işte Blok vesaire falan. Lenin'i yapmışlar, İsa Mesih. Aşağıya geliyor krallığı kurmak için. Bambaşka bir tarih bu. Yani bizimki falan yani olmuyor.
Şimdi sevgili arkadaşlarım bizde komünist çıkmamıştır diye bir altyazı koydular ama Aydın hareketinden herhalde komünist çıkmamıştır diye kastediyorsunuz değil mi?
Tabii canım.
Değil mi? Tamam. O yanlış anlam olmasın, onu ona göre düzeltelim.
Sen lütfen şunları düzeltir misin yani?
<laughs> Peki. Tamam. Şimdi siz bir de Aydınlar oligarşisinden bahsediyorsunuz. Aydın'a geleceğim.
Evet.
Aydın'ın tanımına geleceğim.
Evet, evet.
Bununla ilgili çok renkli de 1900 hemen değiştirirler şimdi onlar arkadaşım.
Bak hala değiştirmedi onu. Değiştir lütfen, olmaz böyle şey.
Tabii tabii. Tamam.
Hakikaten onları ben okuyayım mı? Söylemediğim şeyler çıkmasın orada.
Yok, okumayın. Ben takip ediyorum. Siz rahat olun.
Yok canım, takılıyorum canım.
<laughs> Şimdi evet.
Şaka yapıyorum.
Aydınlar oligarşisinden bahsediyorsunuz. Ve bu Aydınlar oligarşisinin işte Türkiye İşçi Partisi ve onun dışında yapılan örgütlenme, işte Mihri Belli'nin içinde bulunduğu Milli Demokratik Devrim vesaire örgütlenmeleriyle birlikte aslında hepsinin birbiriyle akraba, bir ortak okul arkadaşı olduğunu söylüyorsunuz.
Hı hı. Evet, büyük ölçüde öyledir. Doğru. Doğru, öyledir.
Bu tespitleriniz son dönemde çıkan bazı kitaplarda anlatıldığı üzere akrabalık ilişkileri vesaireyle ilgili olarak ortaya çıkan kitapları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben bunu yıllar önce söyledim. Aydınlar oligarşisi vardır. İşte Mehmet Ali Aybar kimin akrabasıdır? Öbürü kimle aynı sınıfta okumuştur?
Valla
Nazım Hikmet'in dayısı kimdir gibi sorularla.
şimdi ben onu o kadar onu bilmiyorum da ben Viva la Muerte'yi hatırlarsanız orada benim Domestik Mit Arşivi diye bir sayfam vardır.
Evet.
Çok kısacık bir şey.
Biliyorum.
Ve buna ben o zaman dikkat çekmek istedim ve inşallah birisi bunu tamamlar diye de baktım doğrusu.
Hı hı.
Çünkü sadece burada değildi o. Mesela edebiyat alanında vardı.
Hı hı.
Böyle bir ekip vardı. İşte Türk Dil Kurumu ödülü alacak, sonra TRT ödülü alacak, sonra bilmem ne dergisinin ödülü alacak gibi.
Hı hı.
Geçit vermeyen bir ekip vardı.
Hı hı.
Onun kalıntılarını hala görüyoruz. Hala görüyoruz. Sütun yazarlarına bir bakar mısınız? Kaç yaşında bu adamlar? Kim bu kadar dayanıklı? Üniversite mi? Hayır. Genelkurmay Başkanlığı mı? Hayır. Politikacılar mı? Asla. Peki ne oluyor? Nedir? Burada bir şey görmüyor musunuz?
Evet.
%70'i 30 yaşın altında olan bir ülkedesiniz. Bu oligarşi değil de nedir? Bir bakın, yaş ortalamasına bakın köşe yazarlarımız. Bu bana bir şey söylüyor.
Ne söylüyor? Peki nasıl bir sonuç çıkartıyorsunuz buradan?
Oligarşi söylüyor bana. Bana oligarşi söylüyor.
Nedir ama oligarşinin tam açıklamasını yapar mısınız? Akrabalık ilişkisi midir? Bir cemaat midir? Belli bir din mensubu mudur bunlar? Nedir yani?
Yani aydın oligarşisi diye bir şey vardır şimdi bunu
Bu Lenin'in komünizmin çocuk hastalığı diye tanımlıyorsunuz ama Türkiye için biraz daha özgün bir durum gibi geliyor.
evet yani bu vardır. Yani evet herhalde gene tabii sadakat falan da söz konusu. Bizde biraz dediğiniz gibi bir farklılık var yani sadakat söz konusu ama benzer yerden beslenildiği doğru, itibar doğru, bağnazlık doğru.
Bağnazlık.
Tabii canım yani kelim kelim la yenfa. Yani şu iş değildir. Ben 30 sene önce yazdığım bir yazıyı tekrar ediyorum. Bu ne yani? Allah Allah derler adamı. Yani ki bana bir sürü bir şey söyler bu.
Çetin Altan'ı mı kastediyorsunuz?
Ama o da der. Başkaları da söyler. Ama holding kişilik derler psikolojide biliyorsunuz bu şey kişiliktir. Yani ben yaptım bak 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 orada da sakladım al bir kere daha falan. Ne oluyor Allah aşkına ya? Ama bütün bunlar gençlere geçit vermiyor. Bunu gençlerin önü tıkanıyor. Bu beni tedirgin ediyor çok. Ama gençlerin önünü tıkarsanız tanımaz oluyorsunuz da gençleri. Yani hangi telden çaldığını bilmiyorsunuz. Sonra hop çıkıyor bir türban. Aa buyurun. Allah Allah kim bu kız, tanımıyorsunuz türbanlı kız. Kimse de karşısına alıp adam yerine koyup konuşmuyor ki hiçbir çocukla.
Niye burada bir türbanlı kız otursun? Benim yerime. Ciddi söylüyorum, gelsin otursun. Çünkü kimse aptal değil. Kimse, yani bu oryantalist tavırdan vazgeçmemiz lazım. Bu oryantalistlerin böyle bir tavrı vardır. Herkes değişir. Batı bir ilerler, bir ilerler. Nedense oryantal toplumlarda hiçbir değişiklik olmaz gibi bir şeydir bu. Bakın aynı tavırı yapıyoruz. Sanki böyle bir kitle var orada. Örümcek bağlamış bir kütle, kıpırdayamayacak falan. Ya böyle bir şey yok. Ha varsa da şu bilgimizle onu bilemeyiz. Bakmak lazım. Hakikaten öyle midir? Haksızlık etmemek lazım. Nereden nereye açacağız? Biz açmazsak kim açacak bunu? Asker mi? Biz açmazsak kim yapacak bunu? Tabir maruz gör, Nasrettin Hoca'nın tabiriyle yani sen zor ben zor, kim verecek bu işi yok demiş adam ya. Kim çözecek bu meseleyi? Tırmandır tırmandır, kelim kelim yani aynı lafları konuşup duruyoruz. Ve çözümü oturduğumuz yerden bulamayız Gürkan Bey.
Evet.
Sıkı diyalog lazım. Sıkı diyalog lazım ve doğrusu kadın örgütlerine de ben şaşıyorum. Diyaloğu onlar kurmalıydı. Çünkü niye? Bu iş için örgütlenmiş, o yüzden onlar kurmalıydı diye. E canım alın yanınıza. Böyle bir şey var mı? Ben sana yardım ederim ama başını açarsan Allah Allah. Yani bu niye sığıyor ki Allah aşkınıza yani? Çok, çok diş kırıcı canım. Yani.
Evet.
Çok diş kırıcı görüyorum.
Aydınları konuşmaya devam edeceğiz.
Ne edelim?
Sizin çok ilginç aydınlar üzerine ilginç değerlendirmeleriniz de var. Bununla ilgili izleyicilerimize de ilginç bir şey de söyleyeceğiz. Ama reklamlardan hemen sonra söyleyelim. Bu arada çok yoğun şekilde mail geldiğini ve maillere yetişemediğimi de hemen ifade edeyim. İzleyicilerimizden yağmur gibi sorular geliyor. Doğrusu ben de şaşkınlık yaşıyorum. Reklamlardan sonra Alev Alatlı, yazar Alev Alatlı ile söyleşimize devam edeceğiz efendim. Şimdiki zamandan ayrılmayın.
Ay Gürkan bir sigara.